Şurada bir çizgimizin olması lazım ki aynı yaratabilirim.
Böyle kal, beyazda kal. Aynen. Al bunu sabit kal. Gel böyle kal.
Parlat diyor Murat. Atmayacağım. İsmail abi.
Biraz zorlayacak sizi ama.
Sen orada olacaksan zor.
Elma var mı elma?
Emanet az sonra yeni bölümüyle Kanal 7 ekranlarında. Kaçırmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yeni bir video görüntünü sizlere takdim ediyor ve beğeneceğinizi umuyor. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Emanet dizisini sevenler ekran başına, yeni bölümünü heyecanla beklediğimiz dizimiz başladı. Ve en güzel görüntüleri sizler için sunmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.